Merhaba değerli dostlar. Dersdünyasi.net olarak düzenlemiş olduğumuz Cumartesi derslerinden yeni bir dersteyiz. Bugün Üstad Bediüzzaman Said Nursi'nin Risale-i Nur Külliyatından Sözler isimli eserinden 17. sözün ikinci makamından bir bölüm okuyacağız inşallah. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. 25 sene evvel Ramazan'da ikindiden sonra Şeyh Geylani'nin Kuddise Sırruh Esma-i Hüsna manzumesini okudum. Bana bir arzu geldi ki Esma-i Hüsna ile bir münacat yazayım. Fakat o vakit bu kadar yazıldı. O kutsi üstadımın mübarek münacat-ı esmaiyesine bir nazire yapmak istedim. Heyhat, nazma istidadım yok, yapamadım. Noksan kaldı. Bu münacat 33. sözün 33. mektubu olan Pencereler Risalesine ilhak edilmişti. Makam münasebetiyle buraya alındı diyor Üstad Hazretleri. 25 sene evvel Ramazan'da ikinden sonra Şeyh Geylani'nin, Şeyh Geylani 1077-1166 tarihlerinde yaşamış Abdülkadir Geylani Hazretleri tasavvufta en yüksek makamlardan biri olan Gavs-ı Azam mertebesinin yükseldiği için bu unvanla anılmıştır. Kadiriye tarikatının kurucusudur. Bakalım Abdülkadir Geylani olarak da bakabilirsiniz diğer bilgilere. Yani 25 sene evvel Ramazan'da ikinden sonra Şeyh Geylani'nin Kuddise Sırruh Esma-i Hüsna manzumesini, yani onun yazmış olduğu Cenab-ı Hakk'ın en güzel isimleriyle ilgili manzumesini, vezinli ve kafiyeli sözünü, şiirini okudum. Bana bir arzu geldi ki Esma-i Hüsna ile, bu güzel isimlerle, Cenab-ı Hakk'a ait bu güzel isimlerle bir münacat, bir dua, bir yakarış yazayım. Fakat o vakit bu kadar yazıldı diyor. Bu okuyacağımız bölüm, kısa bir bölüm var. O kadar yazıldı. O kutsi üstadım, o yüce aziz üstadımın, hocamın mübarek, o bereketli olan münacat esmasına, yani Cenab-ı Hakk'ın isimleriyle yapılan o dualarına onun yaptığı gibi bir nazire yapmak, bir benzer yapmak istedim. Heyhat ama dedi diyor, buna başarılı olamadım. Ne yazık ki maalesef nazma diyor, vezinli söz yazma noktasında kabiliyetim fazla olmadığı için nazma istidadım yok, kabiliyetim yok. Yapamadım, noksan kaldı. Ancak bu kadar oldu. Bu münacat, bu yaptığım, bu yazdığım dua 33. Sözün 33. mektubu olan Pencereler Risalesi'ne ilhak edilmişti. Yani bu sözlerin sonunda yer alan 33. söz Pencereler Risalesi olarak biliniyor. Oraya eklenmişti. Makam münasebetiyle, makamla bağlantılı olduğu için, ilişkili olduğu için buraya alındı diyor Üstad. Huvel baki hakimul kadaya nahnu fi kabdi hükmi huvel hakemul adlu lehul ardu ve semau alimul hafaya vel guyubu fi mülki huvel kadirul kayyumu lehul arşu ve thera'u latiful mezaya ve nukuşu fi sun'i huvel fatirul vedudu lehul husnu vel beha'u celilul meraya ve şuunu fi halgi huvel melikul kuddusu lehul izzu vel kibriya'u bedi'ul beraya nahnu min nakşi sun'i huve daimul bâki lehul mülkü vel bekâ'u kerimul ataya nahnu min rakbi dayfi huvel rezzakul kafi lehul hamdu ve senâ'u cemilul hedaya nahnu min nesci ilmi huvel halikul vafi lehul cudi vel atai. Odur baki, o hükmünü hikmetle icra eden hakimdir. Biz de onun hükmünün elindeyiz. Hakem olan o, adl olan o. Arz ve sema onundur. Mülkünde gizli olanı, gayip olanı o hakkıyla bilir. Kadir olan o, kayyum olan o, arş da yer de onundur. Sanatının nakışlarında ve vasıflarında görünen onun lütfudur. Fatır odur, vedud o. Mahlukatındaki bütün hüsün ve güzellikler onundur. Mevcudat aynalarında ve mahlukatın keyfiyatında tezahür eden onun celalidir. Melik odur, Kuddüs o. İzzet ve kibriya da ona aittir. Mahlukatını acayip bir sanat içinde icat eden odur. Biz de onun sanatının nakışlarıyız. Daim odur, baki o. Mülk ve beka onundur ve atasında pek kerimdir. Biz de onun misafiri kafilelerindeniz. Rezzak odur. Her hacete kafi o. Hamd ve sena ona mahsustur. Rahmet hediyelerinde görünen onun cemalidir. Biz de onun ilminin mensucatındanız. Halik odur, vafi o, cud ve ata onundur.
Evet, kesmeden okuyayım dedim. Bu Arapça bölümün meali verilmiş erisale.com'da. Şöyle bir bakacak olursak ne demiş, nasıl başladı? Huvel baki, o bakidir. Yani o sonsuzdur. Yani onun sonu yoktur. Ezel ve ebed sultanı. Yani o bitmeyecek, tükenmeyecek olan, ebedi olan odur. Baki olan odur. Dolayısıyla her şeyi ayakta tutacak olan ve ebedi olarak yaşatacak olan da odur. Hükmünü hikmetle icra eden hakimdir. Yani her şeyi hikmetle yapar. Her işi hikmetle, bir amacı, bir gayeye göre yapılmıştır. Bir hikmetle yapılmaktadır, icra etmektedir. Yani bu kainatın, bu evrenin yaratılışı, bu insanın yaratılışı, meleklerin yaratılışı, mahlukatın yaratılışı, her şeyin bir hikmeti vardır, bir gayesi, bir amacı vardır. Ve hükmünü de hikmetle icra etmektedir. Biz de onun hükmünün elindeyiz. Dolayısıyla biz de onun hükmünün elindeyiz. O neye karar verdiyse, hangi hikmete binaen bizi gönderdiyse, hangi hikmete binaen bu tarihte gönderdiyse, bu memlekette, bu anne babadan gönderdiyse bir hikmeti vardır ve onun hükmünün elindeyiz. O hikmete tabi olmak zorundayız ve durumundayız. Çünkü onun ellerinde her şey. O karar veriyor. Biz kendimiz karar vererek gelmedik. Onun hükmünün elindeyiz. Ona bağlıyız. Hakem olan o, adl olan o. Dolayısıyla herkesin durumuna göre hakem olacak olan, adaletle iş yapacak olan da o. Yani herkese hakkını verecek olan da o. Yani kimi fakir, kimi zengin, kimi güçlü, kimi zayıf. Ne diyor? Boynuzsuz koyun, boynuzlu koyunlar hakkını alacak diyor ahirette. Dolayısıyla onlar hakkındaki adaleti bile gözeten Allah, işte fakirle zengin, zayıfla güçlü, zalimle mazlum, ezenle ezilen arasında böyle o adaletle işini de görecektir. Haksızlık yapana hak ettiği cezayı verecektir. Hakkı yenene de adaletle lütfundan ihsan edecektir, ikram edecektir. Hakem olan o, adl olan o. Arz ve sema onundur. Yani yer de onundur, gök de onundur, uzay da onundur, içinde yaşadığımız dünya ve yeryüzü de onundur. Üzerine ayak bastığımız, hatta gemilerle yüzdüğümüz, havada uçakla gittiğimiz yer onundur. Mülkünde gizli olanı, gayip olanı o hakkıyla bilir. Yani o mülkünde, yani yerde ve gökte, her yerde yani. Bütün her şey onun olduğu için gizli olanı da, gayip olanı da, kaybolmuş olanı da, gizlenmiş olanı da o hakkıyla bilir. Yani nereye gizlenirseniz gizlenin, o sizi hakkıyla bütün yönleriyle her şeyinizde bilir. Kadir olan o, kayyum olan o, her şeye gücü yeten olan, her şeyi takdir eden o ve bunu ayakta tutan ve idame eden de o, devam ettiren de o, bunu kuran da o, bu sistemleri kuran da o, bunu devam ettiren, ayakta tutan da o. Güneş sistemini, dünyanın güneşin etrafında dönmesine, Samanyolu galaksisini, tüm uzayı evirip çeviren de o, her şeyi ayakta tutan da o.
Arş da yer de onundur. Arş da onundur, yer de onundur. Her şey onundur. Sanatının nakışlarında ve vasıflarında görünen onun lütfudur. O sanat eserlerinde, o güzelliklerde, o nakışlarda, o vasıflarında görülen onun lütfudur, onun ikramıdır. Yani güzelleştirme, latif yapma, hoş olması, güzel kokması, güzel görünmesi, güzel renkte olması, her şey onun lütfudur, onun ikramıdır. Fatır odur, vedud o, yaratıcı odur, seven ve sevilen de odur. Yani bütün o güzellikleri sevdiren de odur ve güzellikleri seven de odur, kendisini sevdiren de odur ve güzel mahlukatını da sevdiren odur. Yani yaratıcı da o, seven ve sevilen de o. Mahlukattaki bütün hüsün ve güzellikler onundur. Ne kadar güzellikler varsa o güzellikleri veren odur. Ve bütün o güzellikler de ona aittir, onundur. Mevcudat aynalarında ve mahlukatın keyfiyatında tezahür eden o varlıkların aynalarında ve mahlukatın, o yaratıkların keyfiyatı hangi özellikte, hangi kıvamda, hangi şekilde olacaklarsa, işte bebekse anne karnında nasıl şekillenecekse, çiçekse, böcekse, kelebekse artık keyfiyatında tezahür eden, ortaya çıkan, o özelliklerinde ortaya çıkan onun celalidir, onun büyüklüğüdür, onun haşmetidir. Yani bir yanardağın patlaması da onun celalidir. Bir bebeğin böyle güzelce gülümsemesi de onun celali ve cemalidir. Yani dağların böyle cesametle dikilmesi de onun celalinin göstergesidir. Melik odur, Kuddüs o. Yani hükmeden odur. Yani her şeye karar veren, hükmeden melik olan odur ve Kuddüs olan odur. Yani her şey temiz, nezih, nazif olarak, yani suyun berraklığını, havanın temizliğini, çiçeğin güzelliğini hepsini böyle tertemiz bir şekilde yapan, böyle noksansız, kusursuz, eksiksiz yapan odur. Kuddüs olan odur. İzzet ve kibriya da ona aittir. Büyüklük ve azamet de ona aittir. Yani ne kadar büyük, neye büyük derseniz büyük deyin. Yani kime büyük derseniz deyin. Aslında izzet ve kibriya da ona aittir. Büyüklük de ona aittir. Ne kadar Firavun meşref olursanız olun yeryüzünde, ben büyüğüm, en büyük benim derseniz değil, siz büyük değilsiniz yani. En büyük olan Allah'tır yani. Siz ona karşı nesiniz ki yani? Hiçbir şey değilsiniz. İstediğiniz kadar Nemrut olun, istediğiniz kadar Firavun olun, istediğiniz kadar ne bileyim işte diktatör olun yani. İzzet ve kibriya da ona aittir. Mahlukatını acayip sanat içinde icat eden odur. Bu yaratıklarını ilginç sanatlar içerisinde icat eden de odur, değil mi? Bazen bakıyorsunuz denizin diplerinde ilginç ilginç balıklar değişik. Bir bakıyorsunuz çok ilginç bitkilerle karşılaşıyorsunuz. Hayatınızda ilk defa gördüğünüz bitkiler olabiliyor, çiçekler olabiliyor. Mahlukatını acayip bir sanat içinde icat eden, çok ilginç sanatlar içerisinde yaratan, ortaya koyan da odur.
Biz de onun sanatının nakışlarıyız. Biz insanlar da işte değil mi? Biz bebektik değil mi? Yüzümüz böyle gülücüklerdi. Sonra büyüyoruz, genç oluyoruz, orta yaşlı oluyoruz, yaşlanıyoruz falan. Biz de onun sanatının nakışlarıyız. Halden hale çevriliyoruz, evriliyoruz. Onun sanatının nakışlarıyız yani. Nakış, nakış, nakış dokuyor bizi. Bebek anne karnından, atomlardan, zerrelerden, hücrelerden değil mi? Oradan bebek şekline kemikler yapılıyor, etler giydiriliyor. Nakış nakış dokuyor yani, bebek olarak çıkıyoruz. Sonra büyüdükçe büyüyoruz. Nakış nakış işleye işleye yüzümüzü şekillendire şekillendire belli bir aşamaya geçiyoruz ve geliyoruz, yaşlanıyoruz ve nihayet ölüyoruz. Yani onun sanatının nakışlarıyız. Daim odur, baki o. Neticede ne yapıyoruz? Biz ölüyoruz ama daim olan o, kalıcı olan o, baki olan o, ebedi olan o yani. Biz geçiciyiz, ölümlüyüz ama bizi ahirette tekrar diriltecek ve dilerse ebedi olarak bizi cennette ya da cehennemde yaşatacak. Daim o, baki o. Mülk ve beka onundur. Yani bütün bu mülk, bütün bu her şey ve sonsuzluk onundur. O atasında pek kerimdir. Yani o yapacağı işlerde, sonradan değiştireceği her şeyde çok ikram sahibidir. Yani sizin için bir şey takdir etmiştir. Siz ne yaparsınız? O takdir edilen şeye karşı bir musibetse ona karşı dua edersiniz, yalvarırsınız, yakarırsınız. O atasıyla değiştirir, size ikramda bulunabilir. O şeyi kaldırabilir sizin hakkınızdaki olumsuz, kötü olabilecek neticeyi. Atasında da pek kerim, ikram sahibidir. Yeter ki siz ona yalvarın, ona yönelin. Onu günahlarınızdan tevbe edin. Böylelikle sizin o şeyleri silsin, değiştirsin yani. O atasında da çok ikram sahibidir. Biz de onun misafir kafilelerindeniz. Yani biz de şu anda bir kafile olarak geldik. Şu anda biz konaklıyoruz dünyada. Bizden önce konaklayanlar göçtü. Şu an biz varız ve bizden sonra gelecekler var. Biz gideceğiz, onlar gelecekler. Üstad mesela bu satırları yazan üstad gitmiş şu anda. O kafile olarak o dönemde vardı. Şu anda o gitti. Onun kafilesi, onun dönemi 1960 yılında vefat etti. Onun nesli de vefat etti geçtiğimiz yüzyılda. Dolayısıyla o kafile gitti. Şimdi biz varız. Biz şimdi onun eserlerini okuyoruz ve bunları mütalaa ediyoruz ve o yazdığı hakikatleri mütalaa ederek hakikati anlamaya çalışıyoruz. Ne diyor? Biz de onun misafir kafilelerindeniz. Yani biz de şu anda Cenab-ı Hakk'ın şu anda dünyada yaşayan misafir kafilesiyiz. Ve bir müddet kalıp biz de gideceğiz. Misafiriz yani. Rezzak odur. Yani bizi doyuran odur. Her hacete kafi o. Her ihtiyacımızı karşılayan yeterli olan odur. Kafi olan odur. Hamd ve sena ona mahsustur. Dolayısıyla övmek, övülmek de ona mahsustur. Rızıklandıran, nimet veren odur yani. Yani övülecek olan da odur. Rahmet hediyelerinde görülen onun cemalidir. O rahmet hediyeleri, acımanın ve şefkatin neticesi bize ikram ettiği o şeylerde, o hediyelerde görünen onun cemalidir, onun güzelliğidir. Biz de onun ilminin mensucatındanız. Biz de onun ilminin dokumalarıyız yani. O işte şefkatinin ve rahmetinin ve cemalinin neticesi olarak o ilmiyle dokuduğu birer kumaşız yani. Şu anda bizi dokuyor yani dünyada. Halik odur, vafi o, cud ve ata onundur. Yaratıcı odur, Her şey yeterli olacak olan odur. Cömertlik, cud ve ata da o nimetler vermesi de ona aittir. İstediği gibi, dilediği gibi bol bol yaratıp bunlara bize ikram edebilir ve ediyor ve hamd ediyoruz. Ona da şükrediyoruz. Elhamdülillah diyoruz. Semi'u şekaya ve duayı li halgi huve rahimu şaqi lehu şükru ve tenâ'u gafurul hataya ve zunubu li abdi huvel gaffarur rahimu lehul afu ve redâ'u. Mahlukatının şikayet dualarını işiten odur. Merhamet eden o, şifa veren o. Şükür ve sena ona mahsustur. Kullarının hata ve günahlarını bağışlayan odur. Gaffar odur, Rahim o. Af da rıza da ondandır. Üstadın yazdım dediği bölüm burada bitiyor. Burayı da açıklayarak son bir bölüm var. Orayı okuyacağız. Mahlukatının bu yaratmış olduğu bütün bu varlıkların şikayet ve dualarını işiten odur. Yani ne istekleri, ne arzuları varsa, duaları varsa, istekleri varsa ve şikayetleri varsa, işte mazlumsa zalimin şikayetinden şikayet ediyorsa onu veya bir ihtiyacı, bir arzusu varsa dua ediyorsa onu işiten odur. Bütün o mahlukatının dualarını ve şikayetlerini işiten odur. Merhamet eden o, şifa veren o. Yani ona şefkat edecek olan o, hastalandıysa şifa verecek, ona iyileştirecek olan o. Evet, doktoru, ilacı ona bir yardım şey olarak, vesile olarak gönderiyor ama asıl şifayı verecek olan odur yani. Hastalandıran da odur, şifayı verecek olan da odur yani. Ona yönelmek, ondan istemek gerekiyor ve ondan bilmek gerekiyor. Doktordan ya da ilaçtan değil. Onu bana gönderen de o, o doktoru gönderen de o, ilacı gönderen de o, ilacı yaratan da o, o doktoru yaratan da o. Şükür ve sena ona mahsustur. Dolayısıyla teşekkür ve övmek ona mahsustur. Bana bu doktoru, bu ilacı, bu şifayı verdiği için, gönderdiği için Allah'ım sana şükürler olsun deyip asıl doktora teşekkür ederken aynı anda Allah'a şükretmek gerekiyor. Allah'ım sana şükürler olsun demek gerekiyor. Verdiğin nimetlerden, sağlık ve afiyetten dolayı demek gerekiyor. Kullarının hata ve günahlarını bağışlayan odur. Gaffar odur. Rahim o. Af da rıza da ondandır. Yani İnsan tabii ki hata işleyebilir, günah işleyebilir ama zaten insanın yaratılmasının bir hikmeti de olur. Yoksa melek gibi hiçbir hata işlemeseydik, hiçbir günah işlemeseydik o zaman bizim melekten ne farkımız kalır? Biz de bir çeşit melek olurduk yani. Farklı bir tür melek olurduk. Dolayısıyla insan olarak yaratılmanın bir hikmeti de günah işlemeye yönü de olsun. Dolayısıyla o günahtan dönebilsin. Kendi iradesini kullanarak, kendi aklını, fikrini, kalbini, vicdanını, duygularını kullanarak o hatadan dönebilsin, kendi hatasının farkına varsın ve tekrar doğru yola gelebilsin ve af dilesin.
Hata ve günahlarının bağışlanmasını dilesin ondan. Dolayısıyla Gaffar olarak Gaffar isminin de tecelli etmesi için bu hata ve günah gerekiyor. Ondan tevbe edenleri de bağışlaması için Cenab-ı Hakk'ın Gaffar isminin tecelli etmesi için bu şekilde hata ve günahtan sonra tevbe etme gerekiyor ki bu ismi tecelli etsin. Ve Rahim olan o, şefkat edip acıyıp da bağışlayacak olan o. Af da rıza da ondan da. Yani bizi affedecek olan da olur, bizden razı olacak olan da odur netice itibariyle. Evet, ondan sonra Üstad şöyle bir şey diyor bunları yazdıktan sonra. Ben önce bir bütün olarak okuyacağım, sonra tekrar dönüp açıklamaya çalışayım. Ey nefsim, kalbim gibi ağla ve bağır ve de ki, fâniyim, fâni olanı istemem. Acizim, aciz olanı istemem. Ruhumu Rahman'a teslim eyledim, gayr istemem. İsterim, fakat bir yar baki isterim. Zerreyim, fakat bir şems-i sermed isterim. Hiç ender hiçim, fakat bu mevcudatı umumen isterim. Evet, Üstadın çok meşhur, çok enfes, birkaç satırda özetlediği harika bir bölümü bu. Ey nefsim diyor, ey işte insana daima kötülüğü, yasak, zevki, istekleri, arzuları teşvik eden o içindeki duygu, o özellik. Ey nefsim diyor, sen de diyor hani bu diğer şeyleri bırak, kalbin gibi ağla ve bağır ve de ki, yani bu kadar bu şeyleri söyledikten sonra faniyim, fani olanı istemem. Yani ben bir geçici ölümlü bir varlığım, mahlukum. Dolayısıyla fani olanı istemem. Yani bu geçici ölümlü olan dünyanın bana verseniz ne olur, vermeseniz ne olur yani. Dünyanın sultanı olsam ne olur, olmasam ne olur. Dolayısıyla benim fani olan, ölümlü olan şeyi istemem. Ben faniyim zaten. Fani olacak şey ben ne yapayım yani? Fani olanı istemem. Acizim, güçsüzüm, aciz olan istemem. Ya ben güçsüzüm zaten. Dünyada kime yapışsan, hangi mahlukun peşine düşsen, yani en güçlü dediğin kişi o da aciz. Yani Allah'ın karşısında o da aciz. Bütün bu kainatta bütün mahlukatın hangisinin peşine düşerseniz düşün hepsi aciz. Dolayısıyla bir acizin niye peşine düşeyim? Ben zaten acizim, o da aciz. Niye aciz olanı isteyeyim? Ben aciz olanı istemem yani. Ruhumu Rahman'a teslim eyledim, gayrı istemem. Ruhumu diyor Rahman olan Allah'a diyor. Kullarına karşı pek merhametli olan ve rahmet eserleri bütün varlık alemini kuşatan Allah'a teslim eyledim ben ruhumu. Ben onun kulu oldum. Ona teslim ettim kendimi. Dolayısıyla başka şeyleri istemem diyor. Onun dışındaki diğer şeyleri, başka ne varsa hiçbir şey istemem. Ben sadece onu isterim. Allah'ı isterim. Rahman'ı isterim diyor. Ona teslim oldum zaten.
İsterim fakat bir yâr-ı baki isterim. Yani bana öyle birisi lazım ki yâr-ı baki olacak, ebedi, sonsuz sevgi olacak. O kim o? O da Allah. Başka yok ki yani. Evet isterim fakat bir yâr-ı baki isterim. Sonsuz olarak devam edecek olanı isterim. Sonsuz olarak bana dost olacak ve bana sevgili olacak birini isterim. O da Allah'tan başka kimse yok ki. Kim baki? O başka yok ki. Ondan nasıl başlangıcı baki olan odur diye başlamıştı. Ondan başka baki olan var mı? Yok. Dolayısıyla o yâr-ı baki isterim. Evet yani isterim ama ben böyle bir yâr-ı baki isterim. Öyle gelip geçici, ölümlü, fani, aciz şeyler istemem. Zerreyim fakat bir şems-i sermet isterim. Evet ben küçücük bir varlığım, bir atom çekirdeği kadar bile değilim. En küçük bir madde parçası kadarım, zerreyim. Fakat bir şems-i sermet isterim. Sonsuz güneş. Bu tabir her şeyi nurlandıran Allah için benzetme olarak kullanılır. Şems-i sermet, sonsuz güneş isterim diyor. Evet ben küçücük bir atom kadar küçüğüm ama güneş kadar azametli büyük bir şey istiyorum. Yani sermet bir de ebedi, devamlı olacak bir güneş isterim. O da Cenab-ı Hak yani ebedi ışıklandıracak, nurlandıracak, aydınlatacak, her şeyi açık, parlak bir şekilde gösterecek olan şems-i sermet olan Allah'ı isterim diyor. Başka hiçbir şey istemem yani ben küçük varlığım ama öyle zerreyim ama ben böyle büyük bir şey isterim. Böyle bir her şeyi kuşatan, kapsayan bir güneşi, sermet, devamlı olan bir güneş isterim. Yani Allah'ı isterim diyor. Hiç ender hiçim fakat bu mevcudatı umumen isterim. Evet ben bir hiçim, hiç ne bir hiçim, sıfırım, hiçbir şey değilim ama fakat bu mevcudat, bütün varlıklar, bu varlıkları umumen hepsini bütünüyle isterim. Yani dolayısıyla Allah'ı bulduğun zaman her şeyi bulmuş oluyorsun. Bütün mahlukat senin olmuş oluyor aslında. Yani ben evet hiç ender için ben hiçbir şey değilim. Ben küçük bir zerre bile değilim. Ama bütün mahlukatı birden umumen isterim diyor. Ben onu bulduysam o mahlukatı ne olur? Bulmuş oluyorum yani. Evet ben istiyorum ama böyle bir şey isterim diyor. Evet yani üstadın bu hiç ender hiçim fakat bütün mevcudatı umumen isterim. Zerreyim fakat bir şems sermet isterim diyor. İsterim fakat bir yar baki isterim diyerek bugünkü dersimizde burada bitirmiş olalım inşallah. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin. Ya Rabbi seni her türlü kusurdan tenzih ederiz. Senin bize öğrettiğinden başka bizim hiçbir bilgimiz yoktur. Sen her şeyi hakkıyla bilir, her işi hikmetle yaparsın. Ve bizim en son duamız alemlerin Rabbi olan Allah'a hamdolsundur. Her türlü hamd, övgü, şükür ve minnet her kimden gelmiş ve her kime gitmişse aslında sadece ve sadece alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdinas sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Amin.